Selam arkadaşlar. Bu aralar gündem yoğun malum İsrail-İran saldırısıyla birlikte. Evet, yine tekrar bir videoyla karşınızdayız. Rabbimin rahmeti, bereketi, nuru üzerinize, üzerimize olsun inşallah. Defaatça bizim belirttiğimiz ama göz ardı edilen, akledilmeyen bir konu var. Dedik ki bölgede bir Kürdistan kurulması, bir de Büyük İsrail var. Baktığınızda tek devlet gibi anlatıyorlar. Büyük İsrail gibi. Bir de ya da işte Büyük Kürdistan. İki devletli ama ikisi de sonuçta İsrail güdümlü olacak. Şimdi bununla ilgili ben dünyada ilk kez bir harita oluşturdum. Genelde haritalar ayrı ayrı, Büyük İsrail'i gösteren ayrı olur, Kürdistan'ı gösteren ayrı olur gibisinden. O nedenle kardeşlerim bu videoda iki haritanın yan yana görselini dediğim gibi dünyada ilk kez biz oluşturduk. Gerçi istihbarat örgütlerinin ve devletlerin paylaştığı farklı harita türleri de var ama hani bunu bireysel olarak biz yaptık. Şimdi özellikle İran'ın yayılma şeyi Mısır'ı içine alan, Arabistan'ı da içine alıyor, Ürdün'ü içine alıyor, Lübnan'ı alıyor. Türkiye'nin Hatay, Afrin taraflarını, o sahil kısmını komple içine alan bir şey var. Hatta buna Kıbrıs'ı dahil ekleyebiliriz kardeşlerim. İsrail bu çapta bir genişlikte olacak kendi haritası. Arz-ı Mevut diye geçen vaat edilmiş topraklar olarak kardeşlerim. Bir de Kürdistan diye adlandırılan Türkiye, İran, Irak, Suriye içinde bulunan sözde örneğin Kürtleri temsil eden, Kürt kardeşlerimizi temsil eden PKK, PYD, SGD diye adlandırılan terör örgütleri kardeşlerim. Bunlara da Barzani, Talabani Irak kısmında onu da biliyorsunuz. Bunların da bulunduğu alana baktığımızda inanın çok farklı bir görsel ortaya çıkıyor. Bunun için İsrail en uzak nokta olan İran'da özellikle İran'ın batısının neden vurduğunu bu haritada göreceksiniz. Çünkü İran'ın batısı Kürdistan toprakları içerisinde geçiyor haritada. O nedenle İran'ın batısını vuruyor. Doğusunu veya en aşağıdan güneyi neden vurmadığının sebebi. Özellikle Kürdistan bölgesine ait alanları vuruyor. Zaten Irak'ı böldüler. Suriye'de de mevcut bugün PYD'nin bulunduğu alan.
vesaire. Türkiye'den de büyük bir bölüm götürüleceği Büyük Orta Doğu Projesi, yani gerçek adıyla Büyük Osmanlı Projesi'nin hayat bulacağı harita kardeşlerim. Zaten 2021 yılında Papa'nın Kürdistan'a ziyaretiyle Kürdistan özel bölgesi olan Mesut Barzani tarafından kendisine böyle bir pul hediye edildi. Bunlar zaten İsrail'in arzu mevcut haritalarını gösteren parça parça. Biz bunları daha iyi anlamanız adına bu şekilde gösterdik ve bir araya getirdik. Videomuzun başında ve sonunda bu haritayı bulabilirsiniz kardeşlerim. Baktığımızda olayların gerçekleşme durumuna adamlar hedeflerine adım adım, emin adımlarla ilerliyor. Diğerleri de bana dokunmayan yılan bin yaşasın kafasıyla hareket ediyor. Ya da bunlar işbirlikçilik yapıyorlar. Kendi elleriyle bulundukları, yönettikleri ülkeleri parçalatıyorlar diyebiliriz. Çünkü bugün Gazze'de yaşanan olaylarda İslam İşbirliği Teşkilatı her neyse buraya mensup 57 devletin başındaki bize göre Sufyaniler sesini çıkarmıyor ABD'ye, İsrail'e ya da karşı koymuyorlar. Gazze'ye sesini çıkarmayanlar mecburen burada da olacak olaylarda sesleri cılız çıksa da bir anlam ifade etmiyor kardeşlerim. Yani o bana dokunmayan yılan dönüp dolaşıp bunları da sokuyor. Bu kadar basit. Ama dediğim gibi kardeşlerim, İsrail'in askeri birliklerinde TRT World tarafından görsellerde bulunan harita kardeşlerim. İsrail'in arzu mevcut diye gösterdiği Nil'den Fırat'a kadar gibi. Burada özellikle İsrail'in Mısır'da içine alan Basra Körfezi'ne kadar olan kısmı İsrail, Suudilerden alınacak. Yukarıda da işte Suriye, Türkiye, çoğunluğu Türkiye, Irak ve İran'ın bir bölümü. Ama en büyük toprak Türkiye, Anadolu topraklarından koparılacak. İki devlet burada tamamen egemen olmuş olacak. Yani parçalanmış, bölünmüş bir şekilde ortaya çıkmış olacak. Yani tek başına İsrail değil. Bir Büyük İsrail var. Bir de Kürdistan olarak adlandırılan bölge için İsrail ve Amerika, Fransa, İngiltere. İngiltere zaten bunların gizli babaları, kraliyet ailesi olduğu için bunları yöneten, yönlendiren. Buradaki tetikçiler de İsrail kardeşlerim. Bu şekilde planları takır takır işliyor.
Sonuç buraya doğru gidiyor. En doğrusunu Allah bilir. Onların bir planı varsa Allah'ın da bir planı var. Büyük ihtimalle Fırat'ın suyu çekilir, altından bir dağ çıkar dediği işte. Bu Kürdistan bölgesidir kardeşlerim. Biz onu daha önce farklı şeylerle işledik. Yani bu bölgede iki tane büyük etkili devlet olarak, biri Kürdistan, biri Büyük İsrail olarak yer alacak. Diğer İslam ve diğer Müslüman ülkeler de bunu seyredip duruyor. Hayırlısı Allah'tan dilerim.